Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Aslan Burcu ve Yükselen Aslan Burcu için açılım yapıyoruz. Açılımımız arkadaşlar bu ay sonuna kadar bakalım Aslan Burcu hangi önemli olaylar önüne çıkacak, nelerle karşı karşı kalacaksın? Konumuz bu ve bu açılım Aslan Burcu ve Yükselen Aslan Burcu ve herkese şifa olsun arkadaşlar. Sizden rica abone olmaya ve beğeni koymaya unutmayın. Evet, bakalım Aslan Burcu bu ay sonuna kadar hangi önemli olaylar karşına çıkıyor. Evet, kılıç dörtlüsü burada görünüyor. Bu ne demek arkadaşlar? <clears throat> Bu birileri için bu ay sonuna doğru arkadaşlar dinleme. Mesela bazı Aslan Burcu tatile gideceksiniz ya da kendinizle mesela çalışıyorsunuz, işten izin ayrılacaksınız. Ve sağlık sorunları olanlar bu bir tedavi görmeniz gerekiyor arkadaşlar. Demek ki bu ay sonu doğru bu sağlık sorunları artık ihmal edemezsiniz ve bunu bir şekilde tedavi ederek ya dinleyerek, bu da sizin için ne demek? Bu kart dinlemek, tedavi, bu sağlık sorunu yeni bir tedavi uygulamak, bu da sizin için iyi gelecek. Size bak yeni bir enerji getirecek. Evet, bakalım. Devam ediyoruz. Evet, bu da bak Aziz kartı. Evet, savaş araba. Bir geç son araba. Bunu görünüyor ki bu bir yolculuk. Evet, belki birileri için burada bir tatile gideceğinizi gösteriyor. Yolculuğunuz var. İzinli gidecek olan aslan burcular ya da bu bir tedavi arkadaşlar. Bu tedavi sana iyi gelecek. Bu tedavi olmak zorunda çünkü bazı görünüyor ki sanki bir konudan bu durum artık seni kısıtlıyor. Olumsuz etkiliyor. Özellikle psikolojik olarak sana burada olumsuz etkiliyor ve bunu tedavi ederek kolay zafer ulaşacaksın. Ne demek? Bu sonlarda kurtulacaksın. Ve birileri için arkadaşlar bu bir dinleme arkadaşlar. Kısa bir ayrılık da olabilir. Ne demek? Bu dinleme mesela bu ay sonuna doğru bir konuda alakalı düşünmek gerekiyor. <clears throat> Mesela durmak ve düşünmek, analiz etmek durumu. Burada sana bu konuda bazı insanlar verecek güzel tavsiyeler olabilir. Seni yönlendirer olabilir. Bunlar Çünkü bir durum var bak, seni sanki bir konuda çaresiz olabilirsin. Sanki çıkmazdasınız. Ama bu çıkmaz, biraz çıkmaz böyle kendini hissediyorsunuz. Böyle etrafında öyle kötü düşünceler, öyle bir enerji yarattınız. Ve burada bu konuda bak bir uzmanları ya da bu konuda böyle bilgili, tecrübeli bir kişiler sana önemli bilgiler verecekler. Seni iyi yönde yönlendireceksin. Dediğim gibi ondan sonra bu da çıkmaz da bak bu durumda çıkacaksın diyor. Çünkü savaş araba diyor ki evet yeni yönde hareket edeceksin. Yeni hedefler ortaya koyacaksın. Ve yeter ki bu durumda çıkmak iste. Bundan ve onunla ilgili bazı kararlar ver ve bundan çıkacaksın görünüyor. Seni kısıtlayan, böyle seni daraltan durumu varsa bunlar dediğim gibi çıkmak için bir hareketle bulunacaksın. Bir kararlar vereceksin. Önce iyi düşünerek, dinlere bak, sakin kafayla, sakin düşüncelerle. Ve bunu unutma, buna senin hayatında bir ilerleme getirecek. Bu durumdan çıkacaksın. Ve sana bak yeni hedefler, ayrıca bak yeni yönde hareket edeceksin. Orada yeni hedefler ortaya çıkacak. Ve sana için burada başarı getirecek bir durum bak. Bu durumlar çıkmak karar verdiği zaman, yeni yönde hareket etmeye karar verdiği zaman burada ne demek sana yeni bir başarı getirecek hayatında. Bu ne gibi de olabilir birileri için bak kılıç dörtlüsü ne demek? Biriyle sanki sıkıntı yaşıyorsun. Bu bir çevreyle, belki biriyle kısa bir ayrılık. Çünkü bu kart ateşke mesela biriyle hayatında bir gerginlik var. Bu da bak para olması akrabalarda, eşinin bak eşinin akrabalarıyla belki. Ve şu anda görünüyor ki onlar arasında mesafe koymuş olabilirsin. Şu an görüşmemeye karar vermiş olabilirsin. Çünkü artık seni bu kişilere psikolojik olarak yoruyorlar gibi gösteriyor. Ve bu konuda ilgili bak iyi düşünerek bazı verecek yeni bir kararlar olacak. Yeni yönde hareket edeceksin. Mesela onlar da belki uzak bir yere taşınacaksın. Beraber yaşıyorsunuz, şey ayıracaksın olabilir. Evi ayıracaksın olabilir. Evet, devam ediyoruz. Bakalım başka hangi önemli olaylar olabilir? Tılsım Prensi burada gelecek bir haber arkadaşlar. Önemli bir haber, önemli bir bilgi. Bu para ilgili, iş ilgili bir haberler olabilir. Ve Tılsım Prensi zaten bu prensler her zaman bize yeni bir başlangıç. Ne demek? Bu ay sonu doğru yeni bir hobi olabilir. Yeni bir iş sende ilgi duyabilir.
Ve orada sadece bir başlangıçta olacaksın. Mesela belki birileri burada eğitim ilgili bir durum olabilir. Mesela bir kurs almak gerekebilir. Bir sertifika almanız gerekebilir. Ve onunla ilgili bazı durumlar olabilir. Mesela bununla ilgili haberler gelebilir ya da bu konuda bir başvurular yapacaksın. Evet, bakalım bu haber ne ilgili geliyor. Evet, bir değnek kraliçesi, bu sensin. Değnek onlusu, kılıç kralı şu. Ve son güç kartı. Evet, burada görünüyor ki bak özellikle değnek kraliçesi bu senin enerji. Sırtına bak bir yükün var, arkanda bir yükü var ve artık bu yük, bu borç olabilir. Başka biriyle stres yaşıyorsun, başka biriyle sıkıntı yaşıyorsun, bir sorumluluklar almışsın üzerinde ve bunlar artık ayrıca kılıç üçlüsü burada belki en sevdiğiniz insanlarda şu an gibi görünüyor ki bir gergin dönem geçiyorsunuz. Ne demek? Eşiyle, partneriyle, eşin partner sana bu konuda yüklü olabilir. Bazı konulardan seni sorumlu görüyor olabilir. Ve bunlar bir görüşme olacak bak bu konularda. Birileri mesela her kolektif açılım olduğu için arkadaşlar dedim birileri borçlar, birileri ne demek? Birileri de özel hayatında sıkıntılar, bazı özel bir durumları var. Ve bu da vereceğiniz tekrar bak kılıç üçlüsü bu, zor bu durum içerisinde vereceğiniz bir kararlar olabilir. Ayrıca mesela eşiyle, sevdiğiniz insanla bir sorunlar yaşıyorsun. Bu senin kalbin kırdı. Başka bir anlaşmazlıklar oldu ve bunu görüyorum ki tekrar bu kişi sende bir özür dileme gelecek. Bu durumu telafi etmek isteyecek ve senden görüşmek isteyecek. Sana bir haber değil de mesela aynı evde oturuyorsunuz mesela. Buna sana gel konuşalım der ya da uzaktaysa bir iletişim kurar. Evet, bu sorunlar üstüne güç kartı bu hususuna gelebileceğinizi gösteriyor. Hatta bu sorunlar seni güçlendirecek, sana yeni bir tecrübeler kazanacak. Ama artık arkadaşlar bu sorunlar uğraşırken kibar olun. Bak kibar olursanız bak bu kadın bak bu aslanın ağzını eliyle kapatıyor. Demek ki nazikçe, sakince bu aslanla ne demek? Bu aslan sizin sorunları arkadaşlar. Ve bunları da üstüne gelebileceğinize, biraz önce saydım bu sorun üstüne nasıl gelebileceğinize tatlı diliyle Bunları kibarca bu sorunlardan uğraşırsa bu sorunları çözmesine bak, bu durum sana bu sorun çözmesi kolaylaşacak mesela. Daha nazik, daha kibar olursa kiminle yaşadığı sorunları ve sonunda bu aslanın ağzını kapatacaksın. Ne demek? Bu soruları kapatacaksın arkadaşım. <clears throat> Evet, bu sorunlar biraz dediğim gibi artık bak sanki bir seviye gelmiş artık bu sorunlardan artık bu taşımayacak duruma gelmesin gibi gösteriyor. Ve artık kalbin kırık, ne bileyim kalbine etkiliyor da olabilir. Onun için burada biraz bu gerginliği kontrolün altında tutmanız gerekebilir. Bu stresi kontrol altında tutmanız gerekir. Ve buradan dediğim gibi sakin, kibarca uğraştığınız zaman bu her şey çözülüyor. Kolayca çözülüyor. Evet, şimdi bakalım arkadaşlar iş ilgili, para ilgili bu ay sonuna doğru hangi önemli gelişmeler olabilir? Bağlantı. Bu ay sonuna doğru iş ilgili insanlar arasına köprü kurun diyor. Bir önemli bir iletişim. Biriyle konuşacaksın, iş ilgili bir konuşma ya da bir toplantı olabilir. Size yardımcı olabilecek kişiler iletişim geçir. Sana yardımcı olabilecek bir kişilere iş ilgili yardım ihtiyacın varsa sana bazı insanlar bu konuda yardımcı olacak. Birileri sana bir şeyle burada köprü kuracak bak. Ya da sen biriyle bak. Bir şey aracı olabilirsin mesela. Biri iş arıyorsa sen o kişiye iş bulmak için aracı olabilirsin. Sen arıyorsan çevre sana bu işi bulması için aracı olacak. Çabaları sizi bir sonraki fırsatla hazırlayacak diyor. Evet, birkaç tane bakar bakalım. Çalım, özgürlük, kısa vadeli ve son kartımız zenginlik. Planlama, hedeflerinize ulaşabilmek için bir adım geri atın ve ilerlemek için gerekli adımları planlayın. Özgürlük, çalışma programlarınıza ve gelirinize daha fazla esneklik olmalı. Serbest çalışma sizin için ideal olabilir. İzin almak, zihninizi toparlamak yardımcı olacak. Ayrıca dedim ki burada bir izin almak ne demek? Zihin olarak bazı aslan burcu çok yorgunsun. Ve buradan görüyorum izni alma, anlamak, gillemek. Bu da dediğim gibi yeni enerjileri, yeni fikirleri size getirecek. Kısa vadeli bu işi geçici. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Bu yüzden fazla bağlamayın diyor. Merak etmeyin, çok daha tatmin edici ve başarılı olacağınız bir iş bulacaksınız. Evet, bazı aslan burcu ayrıca bir geçici işlerden çalıştığınızı gösteriyor ama merak etmeyin, daha başarılı bir işini bulacaksınız ve zenginlik ve refah doğru ilerliyorsunuz aslan burcu.
Kendinize yatırım yapmaya devam edin ve uzun vadeli kariyer planlarınızı yapın. Evet, kendinize yatırım yapın. Bak burada ne demek? Dediğim gibi bir kursa, bir sertifika, başka bir şey buradan kendinizi geliştirerek bu da sizin için elinizi güçlendirecek iş konusunda. Evet, bir de bu kartlarımızı açalım. Bu ay sonuna doğru bakalım hangi önemli olaylar olabilir. Evet, üçüncü çakra arkadaşlar. Üçüncü çakra bu bizim en başarılı çakramız. Bakalım bu çakra ilgili ruh kapısı, düşmanlar, takdir, hilekar, sözleşme. Evet arkadaşlar, üçüncü çakra bu bizim güneş çakramız, Ra çakramız. Göbek deliğimizdeki güneş, insanınki güneşi. Ve bu çakra arkadaşlar bir başarılı. Bu çakrayı çalıştığı zaman insan iş hayatında, para hayatında çok başarılı olur, zengin olur. Bu çakra nasıl diyeyim? Mesela ki büyük yöneticilerde, böyle zengin insanlarda bu çakra açık olur arkadaşlar. Çünkü zenginlik yolu üçüncü çakra üzerine geçer. Ve arkadaşlar bu üçüncü çakra bak zenginlik kapılı açacak sana bir ruh kapısı var. Yeni bir başlangıç kapısı. Yeni tertemiz başlangıç kapısı görünüyor. Ne de bak burada bir zenginliğe doğru gidiyorsunuz. Zenginliğe doğru gidiyorsunuz. Ne demek arkadaşlar? Demek ya da bir iş fırsatı olabilir. Bir yatırım fırsatı olabilir. Ama dikkat et, burada düşmanlar olacak. Bak bu yolu dikenli yolu olacak. Evet, bir başlangıç görünüyor. Oradan başarılı olabilirsin, zenginliğe ulaşabilirsin. Ama düşmanlar o yolun önünde bak düşmanlar kesecekler ve ama yeniden sen pes etmiyorsun. Bu ne demek? Takdir ediliyorsun. Ne demek? İstediğin şeye ulaşıyorsun ama geçtiğin yol dikenli yol. Geçtiğin yol dikenli yol, unutma. Hemen bu kapı açıldıktan sonra bak bir mesela bir iş olabilir, bir proje, bir kendi işini kurmak isteyebilirsin. Dedim hemen düşmanlar çok olacak. Rakipler çok çıkacak. Onun için sen bu pes etmeyeceksin, bunlardan korkmayacaksın. Bu da bir hilekarla görünüyor. Hem de uyanık ol, hem de bak mesela bir ruh kapısı yapacaksın. Burada bir sözleşme imzalı var. Bak bir sözleşme var burada. Bir ruh kapısı açılıyor. Ne demek? Yeni bir başlangıç. Burada bazı bir sözleşme imzalayacaksınız. Ama burada arkadaşlar sözleşme yana bir hile görünüyor. Onun için yeni her yapacağınız yeni başlangıçlar size öyle söyleyeyim. Dikkat edin arkadaşlar. Düşmanlar çok olacak. Özellikle hileler yapmak isteyecek çok olacak. Seni dolandırmak isteyecek insanlar çok olacak. Ve burada bir sözleşme.
Bu insanlarda yaptığınız sözleşmeler içerisinde hile olabilir. Mesela bilmiyorum, artık belki birileri bir şey satın almak istiyor, bir işi kurmak istiyor, bir yatırım yapıyorsun. Buradan dikkat et. İmzaladığın şeyler dikkat et. Çünkü üçüncü çakra bu senin para ve senin başarını etkileyebilir. Ne imzaladığınızı buna dikkat olun. Ve burada dikkat, sözleşme bu bir mahkeme, bak adalet, resmi kurum. Bir şey yapacaksınız arkadaşlar, bunu resmi kurumlardan yapın, sistemden ayrılmayın. Kimse bak bu işi güvende olmaz. Bunu kanun neyse, sistem neyse ona göre hareket etmek zorundasınız. Yoksa sistemde ayrıldığınız zaman bak bu düşmanlar, hilekar insanlar böyle senin bu başarını her zaman sabote edebilirler ve hatta bir zarara uğrayabilirler. Bu başlangıç riskli bir başlangıç çünkü dikkatli olmanız gerekebilir. Ama takdir görünüyor, görünüyor, başarı olacaksın ama dikkatli yol, herkes bir şey engel olacak. Sen sistemden ayrılma, kanun neyse, konu neyse onu ilerle, imzalayacağım belgelere dikkat et. Evet arkadaşlar, bugün açılımlarımız sona erdi. Sizden rica, tekrar söylüyorum, bak video beğenmeye sizden istiyorum ve abone olmayı arkadaşlar, dengemiz ve enerjimizi alışverişi kurabilmesi için. Hoşça kal.